Pazar. Yani fırtınadan önceki son sakin günler. Türkiye'nin E K P S alanında en yetkin, en tecrübeli kursu. Koca Kafa Uzaktan Eğitim, Koca Kafa E K P S S kurs ve yayınları matematik öğretmeni Gazi Hoca. Malumunuz üzerine e, dört gündür, beş gündür kafa dinleme, moral depolama ve dinlenme aşamasında İstanbul dışındaydım. Bugün akşam kısmetse geri dönmeyi planlıyorum. Niye? altı Haziran'dan itibaren yoğun bir tercih dönemi, yoğun bir bilgi aktarma dönemi başlayacak. Onun için biraz moral depolamak, birazcık dinlenmek, biraz farklılık olsun için çarşamba günden beri buradayım. <coughs> Bu yayın bir bilgilendirme yayını. beş Ocak Pazar, yani bugün saat on iki buçukta canlı yayına geçeceğim. Dünkü yayınlarımdan veya son üç gün yaptığım yayınlarda birçok arkadaş bildirimlerin kendilerine ulaşmadığını ve yayınları canlı olarak takip edemediklerini ilgili şikayetler, istekler var. Hocam bir ön bilgilendirme yayını atar mısınız? Hakan'a mesela teşekkür ediyorum. Ön bilgilendirme yayını atar mısınız şeklinde bir talep. O zaman da biz bunu dedik ki bu videoyu saat on iki buçuğa kadar izleyen arkadaşlar. Evet İsmail, aslında keşke. Dert yok, sıkıntı yok, büyük şehir yok, kalabalık yok, trafik yok. Saat on iki buçukta bu kanalda canlı yayında olacağım. Canlı yayında da şüphesiz tercihler. Tercihlerde nelere dikkat etmemiz lazım? Neler önemli, neler değil? iki bin on iki E K P S S'den beri tüm bilgi birikimimizi tüm bilgi birikimimizi yavaş yavaş sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Nelere dikkat etmeniz gerekir? Arkadaşlar şunu ifade ediyorum. Dünden beri bazı arkadaşlara ücretsiz danışmanlık hizmeti için kayıt aldığımı ifade etmiştim. O sayı şişti. Ben burada zaten videolarda sizin yapmanız gereken her şeyi anlatacağım. Artı dün bahsetmiştim. İki gündür, üç gündür tercih danışmanlığı ile ilgili hocam almak istiyoruz ama fiyat bize yüksek geliyor diyen arkadaşlara arkadaşlara şunu ifade ediyorum. Bugün, dün de bahsetmiştim aslında. on iki buçuktaki yayına kadar veya boş yer kalırsa on iki buçuktan sonra bugün altı kişilik bir kontenjanda yılbaşı günü uyguladığımız özel indirimli fiyatı uyguluyoruz. Ama ilk altı kişi, yani telefonu kapattım on beş dakika sonra altı kişiyi aldıysam kimse kusura bakmasın. İlk altı kişiyi, ha o ana kadar talep olmaz. Canlı yayında da bunu tekrarlayacağım. Ee, Doğan güzel bir şeyleri ifade etti. Doğan bunu on iki buçuktaki canlı yayında da söyle bence. Arkadaşlar memur maaşları şu anda kırk iki bin lira falan civarında en son zamlarla beraber. İşte farklı indirimlerle falan kırk dört kırk beş bin lira. Eğer il dışı tayin istiyorsa ve il dışı atama istiyorsanız kira ve diğer değerlendirmeleri çok iyi analiz yapmanız lazım. Yani gidip yirmi, yirmi beş, otuz bin liralık yerlerde kaldığınız zaman geri kalan on, on beş, yirmi bin liralarla geçinemezsiniz. Bu konuda da genel değerlendirmeler yapmayı düşünüyorum. on iki buçuktaki canlı yayında hocam şu puanı atanır mıyım, şu şöyle mi olur, hocam bu böyle mi olur şeklinden ziyade yavaş yavaş herkesi ilgilendirebilecek temel konulara değinirsek daha iyi olur arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Telefonu kapattığım andan itibaren ilk altı kişiye atanabilirsin, atanamazsın, tercih danışmanlığı al demeyeceğim. Tercih danışmanlığı isteyen kim varsa, hocam ben tercih danışmanlığı istiyorum diyorsa puanını soracağım, hesap numarası atacağım. İlk altı kişi, ondan sonra da sistem eskisi gibi normal fiyatlara dönecek ve bundan sonra da fiyatlarla ilgili herhangi bir esneklik yapmayacağız. Çünkü bazı arkadaşlar bir şeyleri görüp kendini garantiye alıp öyle danışmanlık istiyor. Doğrudur, haklıdır. O zaman da o anki askıda kitap bedeli neyse onunla ilgili danışmanlıklar alabilir. Tekrar bakıldığı zaman düne göre Tekirdağ Barbaros daha güzel. En azından bugün akşam, yarın sabahtan itibaren İstanbul Bakırköy'de kendi kurumumda olacağım.
Ücretsiz danışmanlıkla ilgili bayağı dün de itibaren bugün de yazdı iki arkadaş. Arkadaşlar ben zaten burada ne yaparsam yapayım birileri bana danıştığı zaman ben onlara cevap veriyorum müsait olduğumda. Ama beni yormadıklarında. Ha bazıları var dört beş farklı telefondan aynı şeyleri soruyor. Arkadaşlar ben zeki biriyim. Ben gerçekten konuştuklarımı hatırlayan biriyim. Hele hele spesifik sorular olduğu zaman aynı kişinin beş defa beni farklı numaralardan alıp benim bilgimi teyit etmesi yerine beş farklı kişi arasa bütün olarak, bir toplum olarak, bir birey olarak daha faydalı olmaz mıyım deyip askıda danışmanlığın ücretsizi yok arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Ben burada zaten gerekli olan tüm bilgileri vereceğim. Bugün beş Ocak değil mi? Saat on iki otuzda canlı yayında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.